Merhaba arkadaşlar. Melemenlik domateslerimi kavuruyorum. Şey sıcak. Kavanozlayacağım. Allah izin verirse. Biraz yaptım. Bunları da kavuruyorum. Kedi. Sen mi geldin? Kedi.
Anne mamasını bulsana.
Miyav. He kuzum. He. Yorganlarım kuruyor. Yıkamıştım. Kurudu sayılır. Biraz daha havalansın. Alacağım içeri. He kuzum. Halı yıkadım.
Anne nerede bunun maması?
Halım da kuruyor Allah izin verirse.
Anne.
He.
Anne maması nerede?
He. Şunlar da domatesler toplanacak. Bir halı daha var, onu da yıkıyorum. Islattım. Ne, ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Maman bitti mi kuzum? Deden mama getirecek. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş işlerimizi toparlayıp evimize gideceğiz artık. Havalar serinledi. Gece gece akşamları serin oluyor. Ne oldu Yıldız?
Anne nerede bunun maması?
Ha. Ne? Şurada da benim turşu var, kavanozlarım var. Melemenliklerim. Ne oldu Yıldız?
Maması nerede bunun?
Ha?
Anne bulacak mısın?
Annesi, canım benim. Ey, ne istiyorsun sen? Maman bitti mi kuzum? Hii, vay, gel biz. Kuzum senin. Dede mama getirecek sana annem. Dede. <laughs> Maman bitti mi? <coughs> He canım benim. Yıldız ne yapıyorsun? Bu halıyı yıkayacağım inşallah. Islattım.
Anne kedi geliyor sana.
Kedi mi geliyor?
Hı.
Ha. Çiçeklerimiz akşam açıyor. Akşam sefası mı ne bunların adı da? Elmalar bu sene pek iyi olmadı sanki. Ya Allah.
Balık yiyeceğiz mi anne?
Armutlarımız çok. Eğer kurtlandıysa bilmiyorum.
Anne balık ne zaman yiyeceğiz?
Yerlere düşmüş. Ne oldu Yıldız? Ha?
Balık ne zaman yiyor?
Ne bir getirsin de yapalım, olur mu?
Hı?
Ne bir getirsin. Domatesler. Onları bir toplayalım. Kızarmışlar iyice. Evet, halımızı güneş vuruyor, güzel kuruyor. Bunu dün yıkadım. Yorganlarımız da kuruyor. Ah, şimdi de şu halıyı yıkayacağım. He canım. He canım benim. Naneler yeniden yeşerdi. Artık sonbahardayız. Patatesler oldu mu bilmiyorum. Bir bakarız artık. He. Sen nereye gidiyorsun? Ha? Söyle bakayım. Hani? Dedem mama getirecek akşama. Tamam mı? Kuzum. Ne istiyorsun? Ha? Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun sen? Ha. Söyle, acıktın mı? Sana ben seni şimdi veririm bir şeyler. Doyururum ben seni kuzum. Ha, ne istiyorsun? Söyle. He. Ne istiyorsun ha? Hmm. Ekmeksiz mi kaldın ha? Bitti mi mama? Bahçemizin hali böyle. Bundan sonra yapraklar dökülür artık. Yıldız, keyif senin vallahi. Yıldız, keyif senin bacım.
Sıcak olmuş. Ay kuzum. Bu fırça yumuşak fırça, iyice sürtmüyor da. Şununla sürteceğim. Şöyle ıslatmıştım. Öteki halıları serdim. Bunları çıkartmıştım, kaldırmıştım. Yedek halı bunlar. Seneye Allah izin verirse ötekileri kaldırır, bunları sererim. Evet. Evet arkadaşlar, ben halıyı yıkamaya devam edeyim. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fazla ilgilenemiyorum bu sıra.